Akdeniz Turistik Otelciler ve İşletmeciler Birliği tarafından düzenlenen 15. Uluslararası Resort Turizm Kongresi, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Ünal Üstel'in katılımıyla gerçekleştirildi. Turizmin dönüşüm süreçleri, yeni pazar dinamikleri, global riskler, dijitalleşme ve yeni rekabet kurallarının ele alınacağı 15.
Değerli konuklar, sonuna yaklaştığımız 2025 yılı turizm sezonu 2024 yılı rakamları paralelinde tamamlanacak gibi görünmektedir.
Uluslararası Resort Turizm Kongresi, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Ünal Üstel'in katılımıyla gerçekleştirildi.
Ülkemizin yaşadığı sıkıntılar ve çevremizde devam eden savaşlar, gerilimler dikkate alındığında bugün ulaştığımız sayıları korumak da başarı olarak kabul edilebilir.
Yeni stratejilerle fark yarat temasıyla gerçekleştirilen kongrede turizm sektörünün geleceğini şekillendirecek yeni stratejiler ulusal ve uluslararası katılımcılar tarafından değerlendirildi.
Ancak uluslararası
Bugün burada sadece bir kongre açılışı yapmıyoruz. Yıllardır hep birlikte büyüterek getirdiğimiz bir ortak akıl platformunu yeni bir eşikte, yeni bir temayla, yeni bir sorumlulukla geleceğe taşıyoruz. 15 yıl önce yola çıktığımızda Antalya'nın, Türk turizminin ve dünya turizminin geleceğini konuşmak için kalıcı bir buluşma noktası hedeflemiştik. Bugün görüyoruz ki Resort Turizm Kongresi artık sadece Antalya'nın değil, Türkiye'nin turizm takviminin en önemli buluşmalarından biri haline gelmiştir.
Sonuna yaklaştığımız 2025 yılı turizm sezonu 2024 yılı rakamları paralelinde tamamlanacak gibi görünmektedir. Ülkemizin yaşadığı sıkıntılar ve çevremizde devam eden savaşlar, gerilimler dikkate alındığında bugün ulaştığımız sayıları korumak da başarı olarak kabul edilebilir. Ancak uluslararası alanda rekabet ettiğimiz destinasyonlarda ciddi büyüme gerçekleştiği dikkate alındığında bu durumun geleceğimiz için önemli bir uyarı olarak ele alınması gerektiğini de düşünüyoruz.
Evet, biz zirveyi temsil ediyoruz Antalya olarak. Hangi alandan bakacak olursanız, ister sayıdan bakın, ister gelirden bakın, ister turistik yatak kapasitesinden bakın, ister milli parklar sayısına bakın, ister antik kent sayısına bakın. Antalya hep en fazladır, en büyüktür. Bununla övünüyoruz, gurur duyuyoruz ama Kaan Bey'in ifade ettiği gibi bu bize bir konfor alanı sunmamalı. Zaten turizm hepinizin bildiği üzere çok rekabetçi bir sektör. Yeni rekabet alanları, yeni destinasyonlar geliyor ve biz bu rekabete hazırlıklı olmamız lazım.
2018 yılında göreve başlamamızın hemen ardından önemli strateji değişikliklerine gittiğimizi biliyorsunuz. Bu doğrultuda atılan adımların sonuçlarını turizm rakamlarımızda ve Dünya Turizm Ligi'ndeki yerimizde rahatlıkla görebiliyoruz. Artık Türkiye küresel çapta bir turizm markası haline gelmiş durumda.
Turizm, barışın, refahın ve ortak geleceğin dilidir. Turizm yalnızca bir ekonomik faaliyet değildir. Toplumların birbirini anlamasının, kültürlerin kaynaşmasının, barışın yerleşmesinin en güçlü yollarından biridir. Kıbrıs Türk halkı için turizm, kalkınmamızın ana damarlarından biri, refahımızı büyüten en stratejik sektördür.